Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, haftalık burç yorumları, bakalım kartlar sevgili Başak Burcu için bize neler söyleyecek güzellerim. Bütün güzel enerjilerinizi şu kartların arasına siz de karıştırın. Böyle güzel enerjilerinizi gönderin. Bakalım kartlarda ne çıkacak, ne mesajlar verecek kartlar. Bak bir tanesi şöyle bir heyecanla geldi. İlk bir bunu alalım. Burada demek ki bir mesaj var sevgili Başaklar. Neymiş bakacağız. İmparator kartı, Adalet kartı. Bir konuda masaya yumruğunu vuruyorsun sevgili Başak. Hakkın olanı alıyorsun. Ve bir başarı kazanıyorsun. Burada hani sana yapılan bir haksızlığın önüne geçmen, hakkın olanı alman söz konusu olabilir. Bu durum sende aslında yapsam mı yapmasam mı, hani yaparsam tepki mi çekerim gibi bazı ikilemler yaşatmış olabilir. Sanki hani bir şey için mücadele edeceksin, konuşacaksın, söyleyeceksin ama hani bu insanları da yanlış mı anlarlar acaba diye düşünüyorsun. Fakat bu hafta şunu yapıyorsun. Ben hakkım olanı alacağım. Kim neyi yanlış anlarsa anlasın. Belki hani birisi sana sürekli laf sokuyor. Belki birisi senin arkandan iş çeviriyor. Belki birisi senin canını sıkıyor. Sen diyorsun ki burada benim hakkım olan neyse onu alacağım. Sen ister canını sık, ister laf sok. Sokuyorsan lafları ben de senin yüzüne vuracağım. Hani bak bana böyle diyorsun ama biliyor musun ben farkındayım laf sokmaya çalıştığının. Sokmasan daha iyi olur diye bu şekilde açık ve net bir şekilde karşı tarafa söylüyorsun. Ya da burada hani belki biri senin hakkının olan bir şey gasp ediyor. Gidip de hani ona pardon bunları bunları yapıyorsun ama bu benim haberin olsun. Benim hakkım üzerinde laf söz sahibi olamazsın. Haddini bil, ona göre davran, ona göre konuş. Yani çok net. Bu hafta netsin. Çünkü sen bu zamana kadar aman üzülmesinler, aman yanlış anlamasınlar, aman kırılmasınlar diye susmuşsun. Bu hafta susacak bir şey olmadığını düşünüyorsun. Ve burada da zaten aklının sana yap dediğini yapacağından bahsediyor. Hani kalbin, ruhun belki acıyor, belki üzülüyor o insanlara ama aklın diyor ki tamam üzülebilirsin ama burada senin isteklerin, senin hakkın söz konusu. Dolayısıyla hani ruhumuz üzülebilir ama hakkım olanı alacağım, doğru olanı yapacağım. Bu moddasınız sevgili Başaklar. Peki devam ediyorum bakalım. Kılıç altılısı. Oo.
Burada büyük bir sıkıntının ardından gelen rahatlama var. Aslında böyle bir sıkıntıyla dalga geçme var. Hani bazen böyle insanın hayatına her şey üst üste gelir ya. Hani bu da mı beni buldu ya dersin, artık böyle tepki vermezsin. Kesin bu da beni bulmuştur. Bakayım, evet bulmuş. Hani böyle Twitter'da bir caps var ya, adam elinde kupayla. Bakalım bugün ne olmuş? Evet, o olmuş falan. <laughs> Artık yani hani bu modda bir arkadaşım var. Kimle enerjim tuttu bilmiyorum. Ama bu kafaya ulaşmışsın. Bu kafaya ulaşınca şu anda sıkıntı olan şeyler senin için sıkıntı olmaktan gidecek. Yani takmayacaksın artık, böyle diyor. Sana zarar veremeyecek, seni strese sokamayacak. Çünkü neden? Çünkü yeterince strese sokmuş zaten. Daha sana baskı yapabileceği bir şey kalmamış. Zaten yapmış yapacağını. Artık senin üzerinde etki etmiyor. Şey gibi düşün, böyle bak eline şuradan bir şey al. Tamam mı? Bak şimdi elime bir tane böyle bir kalem ucu aldım. Bunu da kapağını çıkarttım. Tamam mı? Bunu avucunun içine koy, kapat. Tamam mı? Böyle bekle. Eline böyle küçük bir şey al, kapat. Hiç kıpırdatma. Bunu böyle unut elinde. İlk önce bunu hissedersin, hissedersin, hissedersin. Ama aradan bir 10-15 dakika geçtikten sonra onun orada olduğunun farkında bile olmazsın, hissetmezsin. Niye biliyor musun? Çünkü alışıyor. Çünkü o buradaki sinirler artık alışıyor. Diyor ki tamam diyor, bu benim diyor bir parçam. Öyle zannetmeye başlıyor herhalde sinirlerimiz. Hissetmiyorsun. Dolayısıyla senin için de bu sıkıntılı mevzu, güzel kalemin de kapağını sökmüşüm, çok çıkarmışım. Bu sıkıntılı mevzu bu hale gelmiş. Artık yani ha bu da böyleymiş, iyi, ne yapayım? Böyle bir mod görüyorum. Peki devam edelim. Kupa Prensi, Kupa Ası, Kupa Onlusu ve Ay kartı. İlişki, evlilik, bu konuyla ilgili bir belirsizlik. Ama çok tatlıya bağlanacak bir süreç görüyorum. Sevgiyle, aşkla tatlıya bağlanacak bir belirsizlik görüyorum. Sanki böyle birbirinize sürpriz mi yapıyorsunuz, güzel şeyler mi söylüyorsunuz? Çok güzel çözümleniyor gözüküyor. Mutluluk ve huzur geliyor hanenize gözüküyor güzellerim. İnşallah da öyle olsun diyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Cevabını çok merak ettiğim bir soruyu düşünmeni istiyorum aklından. Şu anda kartlara odaklan ve bu soruyu düşün. Kartların sana hangi konuda cevap vermesini istiyorsun? Sor sorunu ve kartlara odaklan. Kartlara sorunu sor sevgili Başak Burcu. Odaklan, bütün enerjini buraya gönder ve sorunu sor. Ve tabii hala kanalımıza abone değilsen önce aşağıdan abone ola basalım. Bu da benim yegane isteğim. Evet, açıyorum. Para beşlisi, kader çarkı, Maddi anlamda o iş olacak mı gibi bir şey soruyor olabilirsin. Bir şey söyleyeyim mi? Düşündüğünden çok daha iyisi olacak ama bana sorarsan o iş değil, başka bir iş bu. Yani belki bir bölüm soruyorsun, belki sınav soruyorsun, belki bir iş firma falan düşündün. O değil de başka bir şey ama çok daha iyisi. Hatta o çok daha iyisi olunca şey diyebilirsin ya, iyi ki o olmamış ya, olsaymış hani aklım hani burada kalırdı. Sonradan bu iş çıktığı için ya da bu fırsat bunu yapmak isterdim. Bu çok daha iyi, iyi ki bu olmuş diyeceğim bir şey. Ya da aşk hayatınla ilgili bir şey sorduysan dünya kartıyla, kader çarkıyla gelen bir şey. Aşkta diyor çok uzun bir yol kat edeceğini söylüyor. Ve şu anda yolun başında bile değilsin. Önce yolun başına gelmen lazım diyor. Yani sanki hani güzel bir ilişki istiyorsan ya da evlilikle sonuçlanan böyle ileriye dönük bir şey, daha bir ilişkiyi yaşa yani. Daha başında bile değilsin ya da belki o kişiyle bile tanışmamışsın, bilmiyorum. İlk adım bile atılmamış ama o ilk adım atıldıktan sonra diyor gerisi gelebilir senin için ve dünya kartı mutluluk ve huzurdan bahsediyor. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi kendin için detaylı uzun soru sormak istersen, kart yorumu ya da astrolojik yorum istersen aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru soracaksan üye oluyorsun, sonra mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yapman gerekeni söylüyor. Şu anda sitede indirim yaptım güzellerim. 1000 krediden 550 krediye indirdim. Yaz indirimi yaptım. Bu şekilde yararlanabiliyorsunuz. Biraz sıra var, beklemeniz gerekiyor. Ama hani baktırmak istiyorsanız, yorum almak istiyorsanız bence kaçırmayın derim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.